Şans bulduğu zaman zarfı içerisinde. Tolga kullandı serbest vuruşu. Aytek yükseldi. Kaleciye bir müdahale. Bu arada ters bir vuruş. Gol geliyor. Evet, karşılaşmanın hakemi golü verdi. İlginç bir gol. Adeta Kırklarelisporlu futbolcular kendi kendilerine gol atmayı başardı. Göztepe'li futbolcuların yapamadığını Kırklarelispor savunması yaptı değerli izleyiciler. 79. dakikada Göztepe 1-0 öne geçiyor Kırklarelispor karşısında. İşte golü bir kez daha izliyoruz. Tolga sert gönderdi ceza sahasına doğru. İşte Tolga'nın vuruşu. Aytek orada kafaya çıkan isim. Aytek orada kaleciye bir faul var mı diye itirazlar var. Ahmet Sağlam ve Göksel. Ahmet uzaklaştırmak istedi. Göksel'e çarpan top ağlarla buluştu değerli izleyiciler. Son müdahale Göksel'den olduğu için Göksel kendi kalesine gönderen isim oldu Giresunspor'da. Yaklaşık 80 dakika boyunca sarı kırmızılı futbolcuların yapamadığını konuk ekipten Göksel ve Ahmet Sağlam ikilisi başardı. Göztepe 1-0 önde. 40 şans bulduğu zaman zarfı içerisinde. Tolga kullandı serbest vuruşu. Aytek yükseldi. Kaleciye bir müdahale. Bu arada ters bir vuruş. Gol geliyor. Evet, karşılaşmanın hakemi golü verdi.